Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Arkadaşlar bugün kanalımın dördüncü videosunu atıyorum ve arkadaşlar bugün de e, Discord nasıl indirilir e, bunu göstereceğim. Şimdi ilk başta e, Google'a geliyoruz.
Olmuyor. Creeper var da evet, olmuyor.
Şuraya bir gelelim. Nedense benimki Yahoo mudur nedir o.
Nadir yani. Böyle
Şimdi buraya e, dis Discord indir gezginler yazıyoruz. Ben zaten size indirme linkini veririm. En üstte çıkana tıklıyoruz.
Neyse o zaman ben bu sırada
İndirme linkini bulamayanlar için anlatıyorum. Hatta hemen şura indirme linkini vereceğim bir dakika.
bakayım.
Sonra burada Discord e, sıfır sıfır üç yüz yedi indir diyor.
Şu eve git, bir evimiz vardı lan.
Ona tıklıyoruz.
Gideyim, bende de var.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Discord iniyor.
Ne biçim ev yapmışız? Abi oha, iki, üç tane liver var.
Şimdi Discord insin, ben geliyorum.
Neyse bir sırada
Evet arkadaşlar, uygulama indikten sonra böyle bir şey olabilir. Ee, bura sakla diyeceğiz ve gördüğünüz gibi uygulama iniyor.
altı, ha, on üç, on sekiz daha.
Ve bunu alıp e, masa üstüne atacağız abi. Ben atmayacağım çünkü bende var.
on beş tane falan lazım.
Masa üstüne attıktan sonra böyle bir e, şey gelmeyecek tabii ki de. Hatta ben bir atayım sizin için yine de.
on beş tane olsa
Masa üstüne attıktan sonra e,
Tamam o zaman ben direkt
Discord Setup gelecek arkadaşlar.
ben şu yeşiller yapayım.
Discord Setup'u açacaksınız.
Şeyini de var.
Setup'u açacaksınız arkadaşlar. Bunun içinden Discord'u kuracağız şimdi.
Abi çok güzel duruyor ya. Efsane duruyor.
Bakın Discord'da ben de burada.
Ama haberleşiriz.
Açılmasını bekliyorum. Bu arada kayıtta mıyız diye bakacağım. Evet, kayıttayız. Evet, Discord Setup da burada açılıyor.
Var ha, on iki tane.
Valla mouse aldım arkadaşlar. Neden video atmadığımın ee, neden video atmıyorum?
Gene yanlış tuşa bastım ya.
Bunun da sebebi bu. Mouse gelene kadar hani rahat video atamıyordum. Takır takır sesler çıkıyordu. Şu mouse'dan bakın.
Ha şurada bir tane
Gördüğünüz gibi böyle sesler çıkıyordu. Ben de video kaliteli olsun diye, öyle kötü sesler çıkmasın diye mouse aldıktan sonra e, YouTube'a devam edeyim dedim. Yani YouTube'u bıraktım, yok.
Bana gene de göster o yeşil nasıl bir şey.
Discord setup'un açılmasını bekliyoruz. Biraz yavaş açılabilir. Bu arada fan sesi geliyor bilgisayardan, kusura bakmayın.
Ne yiyebiliriz? Hemen şöyle.
Hani idare edeceğiz bunu.
Tamam tamam.
Evet, açıl açıl artık. Hiçbir yerde atlamak istemiyorum.
Neyse tamam
Evet, Discord setup böyle şimdi yuvarlanarak iniyor. Check for updates.
Görünüyor lan bu hepsi. Aa bir sürü ses var ya, bu ne ya?
Ses geliyor. Aslan gibi yoksa sen.
Ben direkt Discord'a girdim.
O kapı çok zor çıkıyor ya. Ben neredeyse hiç çıkaramadım sanki.
Starting.
Çıkarmışsam da bir iki keredir hatırlamıyorum bile onu ya. Çıkardığımı hatırlamıyorum.
Yok, çıkarmış bir iki çıkarmış.
Ne diyor?
Abi Çıkmıyor abi. Ben öyle bir şey yapmıyorum işte, o yüzden çıkaramıyorum bile. Kesinlikle çıkaramıyorum.
Evet, size böyle bir şey gelmeyecektir. Çünkü ben de heh, bakın ben ee, ben direkt Discord'u açıyor benim Discord'umu.
Ee, ne kadar oldu?
Bu arada ee, Kırıcı Winner Discord'undayım.
Aa, oluyor ya.
Discord sunucusundayım.
Bakın kas gitmiş, ayakta gitmedi Başka ben
Ee, bunun da şey Discord sunucusunun linkini bulabilirsem sizlere vereceğim.
Tamam tamam.
Kırıcı Winner e, şeyindeyim. Siz e, bunu açtıktan sonra kuracaksınız.
Yapalım ya.
Sonra kayıt olacaksınız. Kayıt olduktan sonra da e, güzel bir şekilde istediğiniz şeye e, katılıp güzel bir şekilde arkadaşlarınızla konuşarak oynayabileceksiniz.
Tekrar geri dönelim, bir daha deneyelim.
O zaman bu videomuzdan da e, bu kadardı. Daha dört dakikalık bir video.
Uçuyor mu?
Bu videomuzdan bu kadardı arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.